Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih on sekiz Haziran iki bin yirmi, günlerden Perşembe. Bu ellinci videom. ellinci videomun konusu e, Kur'an'da bahsedilen e, tatlı su ve tuzlu suların karışmaması hikayesi. E, yani Kur'an ve Kur'an'da bilim var mı serisine aslında devam ediyorum. Bu e, hep karşıma çıkan bir şey var. Hani bana da sorulan, işte bak Kur'an'da e, sen Kur'an'da bugünkü anlamıyla bir e, mucize, bilimsel bir mucize olmadığını iddia ediyorsun ama bak Kur'an'da bin dört yüz sene önce yedinci asırdan beri e, anlatılan bir e, bilim var işte. Mesela şeyi işliyor diyorlar. E, tatlı suyla tuzlu suların karışmadığı anlatılıyor diyor. Şimdi bu hat-, hatta bu benim çocukluğumdan beri duyduğum bir şeydi. İşte Kaptan Kusto var. Hatta bunu ilk o keşfetti, etmiş. Yoğunluk farkı olan e, tuzlu suların ve yine tatlı suyla tuzlu su oranlarının farklı olduğu için, yani yoğunluğu farklı olduğu için bunların karışmadığını, işte Kaptan Kusto'nun bildiği, e, bunu tespit ettiği şeklinde hep böyle bir çocukluktan beri duyardık. İşte bu da işte bu bilimsel buluş, yani tatlı suyla tuzlu suların karışmadığı hikayesi işte Kur'an'da da anlatılıyor diye hep geçerdi. İşte bunlardan biri de Rahman suresidir. Mesela ben şimdi önümde Mukatil bin Süleyman var. Oradan okuyayım. İki denizin merç ettiği, yani birinin suyu tatlı, diğerinin suyu tuzlu olan iki büyük su kütlesi birini diğerinin üzerine salıverdi. Birbirleriyle çatışırlar diyor. Yani karışmak için. Ebu Muhammed dedi ki, Ebu Abbas Ahmet bin Yahya dedi ki diyor, merç etmek yaratmak demek. Bakın orada yani hem Allah tatlı suyla tuzlu suyu yarattı diyor. Çok basit. Sonra bu merç etme konusunda El Ferra'da salıvermek demiş. Ebu Ubeyde de bunu bir mecazi anlam var demiş. At yularından kurtarmak anlamı var demiş. Şimdi bu Rahman suresi hani on dokuz yirmi devam ediyor. Ama aralarında bir berzah vardır. Neyin? Tatlı suyla tuzlu suyun aralarında bir berzah, perde, bir engel vardır diyor. Biri diğerine karışmaz. Yani tatlı suyla tuzlu su. Yani biri diğerine üstünlük sağlayarak birbirlerine karışmazlar. Tatları değişmez. Bakın. Şimdi bu birçok Kur'an tefsirini falan hani incelediğiniz zaman işte bu hep karşımıza da çıkar. En eski tefsir kaynaklarına baktığınız zaman bugünkünün diliyle konuşmaz. Yani yirmi birinci yüzyıldaki bilimsel bir şey bulduğunuz iddia edilen bir şey konu o yedinci asırda e, işlenmez. Kaldı ki bu hani bizim bildiğimiz tatlı suyla tuzlu suyun karışmadığı hikayesi aslında çok eski toplumlardan e, biliyorlar.
Yani bu tatlı su, tuzlu su yoğunluk farkı olduğu için karışma. Ama Kur'an aslında bunu hiç anlatmıştı. Benim bugünkü videoda e, asıl anlatmak istediğim şey bu. Yani Kur'an'da o tatlı suyla tuzlu suyu e, bir buluştuğu noktada mesela bizim ilk aklımıza ne gelir? Bu aksu dediğimiz, yani nehirlerin akıp da e, tuzlu suyla bula- buluştuğu, yani tatlı suyla tuzlu suyun buluştuğu yer neresidir? O, o nehrin denize kavuştuğu an, yani aksu dediğimiz o buluşma anında karışmaz diye anlatılıyor, anlatılıyor ama aslında biz biliyoruz ki karışıyor, yani tuzlu suyla tatlı su birbirleri karışıyor. Yani aslında o, o da çok bilim, yani bizim bilimsel olarak ortaya koyduğumuz bir safsata, yani öyle bir şey yok. Yani aslında tatlı suyla tuzlu su pekala karışıyor. Zaten karışmasa o nehir, e, nehirden gelen, yani derelerden, nehirlerden, ırmaklardan gelen su e, denize buluştuğu yerde bir birikinti olması lazım. Sürekli birik, birikmesi lazım ki birikmiyor. Yani o tuzlu suyu denizin içine karışıyor. Ama aslında işte yine de e, diyeceğim gibi Kur'an aslında bunu anlatmıyor. Kur'an'ın e, incelediğim zaman, birçok tefsir kaynaklarına baktığım zaman şunu görüyor. Diyor ki Kur'an, e, işte bu Hasan Ellik Hoca'nın önünde tefsir var. Bakın o bu Rahman suresinde o oraya dipnot koymuş. Diyor ki sahabe ve tabi'in alimlerinin birçoğu buradaki hani tatlı suyla tuzlu su e, karışması şöyle anlamış. Yer ve gök suları, yani denizler ve yağmur suları olarak izah etmişlerdir. Yani bu karışmazı gökten yağan yağmurla yerdeki deniz suyu, işte onunla anlamışlar. Ama bu biliyorsunuz nehirler ve göller, göletler, hani su yağmur yağdıktan sonra bir yerde birikiyor, göl, gölet oluyor, işte akarsu oluyor, nehir oluyor, akıyor. Bunu anlamışlar. Yani gökten yağan yağmurun sonucunda oluşan nehirler ve göletler, bir de tuzlu su. Bunlar birbirine karışmaz. Yani aslında ayet şunu demeye getiriyor. Allah şunu anlatmaya çalışıyor. Yani bu ayetin şey içine baktığımız zaman o dönem yedinci asırda insanlar, sahabe ve tabi'in alimleri şöyle anlamışlar. Size tatlı su bahşettik, bir de tuzlu su bahşettik. Ama bu aralarına bir engel koyduk. Eğer bu tatlı suyla tuzlu su karışsaydı, yani nehirlerde içimlik içtiğiniz göllerde, göletlerdeki sular da karışır, tuzlu olurdu. O göldeki, göletteki, nehirdeki, ırmaktaki, havuz, havuzdaki, havzadaki sular da karışırdı biz bu engel berza koymasaydık. Tuzlu su olurdu. O suları içemezdiniz. Yani içmeye su bulamadınız. Bakın size böyle bir nimet veriyoruz. O aslında orada e, yedinci asırda Kur'an indiği dönemdeki bu basit bir e, Yer bilimini anlatıyor. Yani o günkü iş, inanışta böyle bir şey var. Yani denizin tuzlu suyu aslında o dağlarda çıkan e, nehirlerin suyuna, dağların içindeki e, yani aslında karalardaki karadaki karaların içinde bulunan suyla tuzlu suyu karıştırmadıklarını, yani kara, kara içinde bulunan su ne? Nehirler, ırmaklar, de, dereler, göller, göletler, su havzaları, su birikintilerindeki e, suyun tuzlu suyla karışmadığı, böylelikle karışmadığı için e, size içimlik su verdiğini anlatılan e, ayetler bunlar aslında. Hiç bu denizin içindeki yoğunluk farkı olduğu için tatlı suyla tuzlu suyun e, veya su de, tatlı suyla tuzlu suyun buluştuğu bu aksu dediğimiz e, buluşma anlarındaki yer kastedilmiyor. Biz hep böyle anladık. Aslında birçok e, şu andaki bu ilahiyatçıların çoğu da böyle anlıyor. Yani modern anlamda anlıyorlar işte bu tatlı suyla tuzlu su. Hatta bu şöyle söyleyelim, bazı ateist insanlar da bunu böyle anlıyorlar. Yani e, ilahiyatçıların anladığı gibi işte tatlı suyla tuzlu su, bak o buluştukları anda karışmıyorlar, onu anlıyorlar. Ama ayet aslında şunu diyor. Ya kara içinde yağmurun yağmasıyla oluşan, karalarda, dağların, vadilerin içinde bulunan nehirler, ırmaklar, dereler, akarsular, göller, göletler, su birikintileri, su havzaları, havuzlardaki sular denizin tuzlu suyla karışmıyor. Biz berzah koyduk ki içtiğin, içimlik bir suyunuz olsun. Tu, tuzlu su yoksa karışsaydı, hani onu şey gibi düşünüyor biraz da Kur'an o, o indiği dönemde birleşik kaplar gibi. Yani o tuzlu, denizin tuzlu suyu gelir karadaki o nehre, ırmağa, gölete, göletin suyuna karışırdı. Kuyudaki suya karışırdı deniz suyu. O suyu e, siz kuyudan çekerdiniz ama içemezdiniz. Tuzlu olurdu birleşik kap olarak. Hani sular birbirine yakın duruyorsa e, karışır, içemezdiniz. Bakın şimdi hatta şey vereyim Rahman, e, bakın bu Furkan suresi elli üçte de var. İki denizi, yani tuzlu suyu tatlı suyu üzerine salıveren odur. Bu tatlı mı tatlı, yani hoş ve güzel içimli. Biri ise tuzlu ve acıdır. Yani aşırı tuzlu olduğundan dolayı acı bir tadı vardır. İkisi arasında bir berzah vardı. Bakın bu e, Mukatil bin Süleyman'ın e, Furkan suresi elli üçündeki de benim burada anlattığımı destekliyor. Yani bir tatlı su var diyor. İçimli güzel diyor. Bir de tuzlu su var diyor. Bakın bir ne güzel diyor. Allah diyor. Allah'ın e, yardımıyla işte bu karışmıyor. Ve içimlik bir bardak içimlik suyunuz var diyor. Bu birleşik kaplar gibi düşünüldüğü için işte yedinci asırda istese Allah bunlar sizin kuyudan çektiğiniz suya bile, tatlı suya bile o denizin tuzlu suyu birleşik kap misali karışırdı. İçimlik acı tatlı, acımsı bir suyunuz olurdu, içemezdiniz. Oysa o kuyulardan, göllerden, göletlerden, su birikintilerinden içtiğiniz su var. Karışmıyor. Bu Allah'ın yardımı e, sebebiyle olduğunu anlatılıyor. Bakın hiç bu Kaptan Kusto hikayeleri gibi işte denizdeki denizde mevcut olan tatlı suyu, tuzlu, tuzlu suyun karışmadığı hikayesini anlatmıyor. Kaldı ki denizin ortasında bile yağmur suyu, yağmur yağıyor. O zaman yağmurun şeyle karışmaması lazımdı. Denizin üstündeki tuzlu suyla. Ya bunlar tamamıyla safsata. Bugün bizim düşün, düşüncelerimizi e, Kur'an okutmaya çalışıyoruz. yedinci asırda böyle anlaşılmamış. E, yani bizim bugün anladığımız gibi anlaşılmamış. Yani her zaman diyorum, Kur'an kendi dönemine hitap eden bir kitaptır. yedinci asıra, e, yedinci yüzyılın bilimi vardır. O günkü inanışı, felsefesi, tarihi, bilimi vardır. yirminci ve yirmi birinci yüzyılda bulduklarınız bir şeyi Kur'an'a mal edemezsiniz. Oradan bir şey çıkartamazsınız. Yani Kur'an'da bizim anladığımız şeklinde yirminci ve yirmi birinci yüzyılın bilimi yoktur. Şimdi ben çok derdimi anlattığımı düşünüyorum. Hani süreyi de çok uzatmak istemiyorum. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.